Ben seni içimdeki o garip seyyahtan tanırım. Ben seni kalbimde yankılanan eyvahtan tanırım. Gözlerindeki okyanustan tanırım. Ben seni uykularımdan geçtiğin her geceden, her sabahtan tanırım. Aklıma gelmiyor ötesi. Dolunay gibi parlak, dolunay gibi ak. Karanlık gecelerin ardına sığınarak sen de kimsin deme bana. Elimin ermediğine bakma. Ben dünyayım ay yüzlüm. Sen de tam benim yanı başımdasın. Kalbimdeki yaralara acıyıp durun, ayırmayın. Onunla benim aramda bu şiir. Ey aşk, ey yerle yeksan eden kalp yurdumu, beni bana ver. Ben kendimi sende unutan yolcu. Ben seni sana yenik içimdeki o garip seyyahtan tanırım. Ben seni kalbimde yankılanan eyvahtan tanırım. Gözlerindeki okyanustan tanırım. Ben seni uykularımdan geçtiğin her geceden, her sabahtan tanırım. Sen benim ruhumu arayışımdasın. Sen benim Araf'taki telaşımdasın. Beni bana ver. Nasılsa kalbimdeki mezarın taşındasın. Beni bana ver. Ölsem de içimdeki yangının ataşındasın. Beni bana ver. Yaşarsam bir ömür gözlerimin yaşındasın. Ölürsem son giydiğim, son giyeceğim o beyaz esvabın kumaşındasın. Elimin ermediğine bakma. Ben dünyayım ay yüzlüm. Sen de tam benim yanı başımdasın. Ben seni içimdeki o garip seyyahtan tanırım. Ben seni kalbimde yankılanan eyvahtan tanırım. Gözlerindeki okyanustan tanırım. Ben seni uykularımdan geçtiğin her geceden, her sabahtan tanırım. Aklıma gelmiyor ötesi. Aklıma gelmiyor ötesi.